Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün yine akvaryum dostuyuz. Şöyle donmuş yemlerimiz var arkadaşlar. Frozen marka. Bunlar Hollanda'dan geliyor. Ve Atakan Petshop sayesinde aldım ben. Betam, Betam'da denemiştim daha önce kan kurdunu falan. Şimdi arkada Rasporalar var. Rasporalar'da deneyeceğim. Öncelikle ilk başta donmuş yemler nedir? Bunlardan bahsedelim biraz. Yani donmuş yemler işte başta beta, diskus gibi etçil balıkların veya farklı türleri de var tabi burada. Hani balığınıza göre seçiyorsunuz bunların türlerini. Balıklarınıza protein kaynağını sağlıyor. Hani evinizde canlı yem veremiyorsanız veya canlı yemi sürekli tutma şansınız yoksa buzluğunuza bunlardan birer tane atıyorsunuz ve istediğiniz zaman çıkartıp parça parça halinde verebiliyorsunuz. O yüzden büyük bir avantaj sağlıyor bu. Ve düzenli verildiğinde balıkların renklerinde de değişme yarattığı söyleniyor yani. Ben tabii çok tecrübe değilim bu konuda ama en azından size bunları iletmek istedim. Bunlarda farklı olarak bir de stick formunda olan var. Şimdi mesela bu stick formu. Şöyle göstereyim. Şunu hatta şöyle koydum bir tanesine. Zaten bunu çok fazla tutmak istemiyorum. Hani direkt dolaba koymak istiyorum dondurucuya tekrardan. Zaten arkasında da hangi canlılar için uygun olduğunu da gösteren bir tablo var. Yine bunları Atakan Petshop'un sitesine girip oradan inceleyebilirsiniz. iki bin yirmi ikiye kadar da donmuş olarak saklanabilecek şey var. Önce paketlemeden bahsedelim. Paketleme de bunların direkt soğuk buz aküsüyle geliyor ve strafor kutuda geliyor. Tabii genelde bir günde gidebilecek yerlere yolluyorlar. Hani şu ara biraz kargolar sıkıntı olduğu için bilmiyorum nasıl olur kargoda ama yakından girip görüp de alabilirsiniz Atakan Petshop'tan. Bundan mesela doksan beş gram varmış. Diğerinde biraz daha farklı göre. Yok, hepsi aynı. Bunlar da doksan beş gram. Diğeri de kapsül şeklinde. Onları da göstereyim. Bu kan kurduydu. Ve şu neymiş? Bu da tropikal canlılar için. Glass form, cam kurdu bu da. Ben bugün adam bundan deneyeceğim. Bunlar da şöyle kapsül formunda. Bunlardan birer tane alıyorsunuz, atıyorsunuz. O şekilde hani hem dolabınızda bir koku yaratmıyor bunu aldığınız zaman, hem de tek tek parça parça alabiliyorsunuz. Kalan kısmını yine doğan dolapta, dolapta saklıyorsunuz. Ama şunda hani normalde bizim beslediğimiz, bizim yediğimiz besinlerde olduğu gibi bunlarda da çözünen ürünü tekrardan kullanmayın. Ona göre hani ne kadar canınız yiyorsa, canınız ne kadar yiyorsa o boyutta çıkartmakta fayda var dolaptan. Şimdi <laughs> cam kurdunu da şöyle atalım. Beyaz cam kurdu. Şurada yine bu kan kurdu zaten. Burada Cyclops var. Burada ciklet türleri için üretilen bir ürün. Ciklet türlerinde kullanılabiliyor. Diğer tropikal canlılarda kullanılabiliyor. Mesela diskus hanesi bunda boş. Diskus'ta kullanılamıyormuş. Diskus için özel farklı var sanırım bir tane.
Bunun da rengi yine şu şekilde. Zaten ben bunların makro fotoğraflarını çektim. Onları da koyarım zaten size. Bunların dediğim gibi oranlarına bakabilirsiniz internetten, çok rahatlıkla bulursunuz. Mesela örnek olması açısından buradan bir kan kurdununkini göstereyim size. Analiz değerleri ham protein yüzde beş diyor. Ham yağ yüzde bir diyor. Ham lif yüzde sıfır nokta dokuz diyor. Nem de diyor yüzde doksan iki. Yani kurutulmuş yem de verenler var tabii ki kan kurdunu ama hani dondurulmuş yemin besin oranı kesinlikle daha fazla. Kurutulmuş da çünkü suyu maalesef gitmiş oluyor. Bu da tuzlu su canlıları için olan bir ürünü. İleride bir gün olursa bunlarla besleyebilirim onu. Marina Mix o ürünün adı da. Şurada ne var? Ha, bu yine normal kan kurdunun kapsül versiyonu. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da Mysis. Bu diskus ve cikletler için kullanılabilen bir ürün. Tatlı su ve tuzlu suda da kullanılabiliyormuş bu arada bu. Mesela bakalım bunun değerleri neymiş. Analiz değeri yüzde on nokta sıfır iki ham protein diyor. Ham yağ yüzde bir nokta bir, ham lif yüzde sıfır nokta dört, nem yüzde seksen yedi nokta yedi diyor. Zaten hepsinin kullanılış şekli aynı. Onların bir tanesini göstereyim size. Ondan sonra balıklarımıza vereceğiz bakalım. Balıklar da aç. Yani dün besledim en son. O yüzden muhtemelen yiyeceklerdir diye düşünüyorum. Bir tane kan kurdu aldık. Bir tane de bundan aldık. Şimdi ben şunları bir çözülmeden dolaba koyayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi şuna ben bir akvaryumdan biraz su aldım. Hangi akvaryuma koyacaksanız ondan su almanıza fayda var buna. Ondan sonrasında şunu açalım önce bir. Yani bunun avantajı bu biraz daha kolay çözünüyor diğerine göre. Buna önce normal su koyabiliriz çünkü bunu süzeceğim ben. Yani çok fazla kirletebiliyor akvaryumu. O yüzden ben bunu süzüp koyacağım. Bunu ise direkt koyacağım. Bu normal su bu arada. Şimdi açalım. Evet, kan kurtlarımızı döküyoruz. Buna ağzım sulanmadı bu arada arkadaşlar. <laughs> Normalde biliyorsunuz böcekleri falan genelde ağzım sulandı falan derim ama buna ağzımın sulandığını pek söyleyemeyeceğim. Evet, normalde on beş yirmi dakika deniliyor genelde ama bunlar çok daha çabuk çözünüyor. Evet, şuna biraz daha su koyacağım. Biraz karıştıralım. Bu kan kurdunda arkadaşlar, eğer canlarınız küçükse bunları biraz makasla böyle daha küçük hallere getirebilirsiniz.
Ama canlınız büyük canlıysa, yani tek seferde yiyebilecekse böyle de bırakabilirsiniz. Tabi bu işlem ekstra suyu kirletiyor ama dediğim gibi bunu süzeceğim zaten. Direkt böyle koymayacağım. Evet, açıyı biraz daha yakın alayım dedim. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Buna stick olanını koydum ve yaklaşık beş dakikadır falan bekliyor. Tabii canların boyutları küçük olduğu için bunu, bunu biraz daha kestim ben ve bunu süzeceğim. Buna normal su koydum o yüzden. Bunda da beyaz cam kurdu var. Bunda kapsül olanından attım bunu da. Bunu direkt akvaryum suyundan aldığım suyla çözündürüyorum. Zaten bayağı bir çözündü. Bunu zaten kesmeye gerek yok. Bunda boyut gayet ideal benim canlar için. Süzgüç için şöyle bir şey kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Şimdi süzelim bakalım biraz. Ya da süzgeci kullanmayayım ben ya. Şöyle yapalım. Kirli suyu şuraya alalım. Biraz kan kurdu da gitti ama olsun. Zaten benim balıklarım bayağı az olduğu için bunların çok az bir kısmını vermiş olacağım. Ve kalanı maalesef çöpe gidecek. Hani siz canlınızın boyutuna göre bunu isterseniz kesebilirsiniz de. Veya yarım stick kullanabilirsiniz işte. Artık size kalmış bir durum. Şu kirli suyu şuraya dökelim. Kirli suyu döktük. Artık bu hazır halde. Kan kurdumuzu bu şekilde verebiliriz. Beyaz cam kurdu. Bu da verilmeye hazır halde. Videonun sonuna ben beslenmelerini ekleyeceğim arkadaşlar. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Yemlerden sipariş vermek istiyorsanız da aşağıya ben link bırakacağım. Atakan Petshop'tan alabilirsiniz bunları. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.